Orta geldi. Kafa ve gol! Aylton Boa Morte! İlk köşe vuruşunda golü buluyor Boa Morte. Kayserispor farkı ikiye çıkartıyor değerli izleyiciler.
Yapıyor ortayı ceza sahasına. Kale sahası içi gol pozisyonu. Aylton vuruyor. Gol! Kaçırdı, kaçırdı, attı. Aylton özür diliyor. Kayseri'de
Bahoken topun gelişine. Emre elinden kaçırdı Aylton. Takip etti, golü attı ilk yarı biterken. Aylton'un golü geliyor.
Orada bir hata ve gol pozisyonu. Ceza alanı Aylton karşı karşıya. Muslera ve top ağlarda yetmedi. Muslera'nın müdahalesi yetmedi, 1-1. Büyük sevinç Aylton. 58. dakika.
Topu alamadı. Etkili geldi Kayserispor. Şimdi pas Aylton Boa Morte. Aylton Boa Morte 3-1. Yeniden farkı ikiye çıkartıyor.
Orta arka tarafa Aylton'a doğru. Aylton vurdu kafayı, gol! Aylton Boa Morte! 45
Ediyor Kayserispor. Şimdi Cardozo aldı. Baktı arkadaşlarına. Cardozo orta, kafa ve gol! Kayseri'de gol.
Omuz omuza mücadeleyi görüyoruz. İçeri geldi. Vuruş topu ağlarda. Mondihome Kayserispor 1-0 öne geçiyor. Çıkardı pası. Bir çalım. Orta 2-0. Ekranda Aylton Boa Morte. Değerli seyirciler, Boa Morte maçı koparttı. Maçı bitirdi. 2-0.